Oğlum siz nasıl iş yapıyorsunuz lan? Size kimlik gösteriyoruz. Biz de polisiz diyoruz. Hala anlamayız diyorsunuz.
Ne yazıyor burada? He?
Polis yazıyor.
Polis yazıyor. O zaman niye bizi yaka paça çekip buralara getiriyorsunuz? Derdiniz ne anlamadım ki ben.
Ali amirim öyle dedi.
Kim abicim senin Ali amirin?
Evet arkadaşlar, hadi herkes işinin başına. Hadi. Komiserim, biz de bir ihbar aldık. Yoksa sizi niye gözaltına alalım?
Ne ihbarı aldınız ya?
Biri aradı. İsimsiz ihbar bıraktı. Sahte kimlikli polisler şu kadını kaçırmaya çalışıyorlar dedi. E, sizi de kaçan kadınla birlikte görünce işte...
Ya ben bu kadının hastaneden kaçtığından beri arıyorum ya. Benim dosyam bu.
Kusura bakmayın amirim. Biz de çok mahcubuz.
Çekelim, ben kendim yürürüm. <clears throat>
Komiserim, kaçak şahsın bulunduğu evin sahibi. Sorgu için nereye götürelim?
Sorgu mu? Ne sorgusu? Ben söyledim size, ben hiçbir şey bilmiyorum.
Heh, Kamber de geldiğine göre artık işimize devam edebiliriz.
Kamber mi? Ne kamberi?
Neyse tamam, ee, biz sorgularız. Nerede sorgu odası?
Bizden bir arkadaş da bulunsun sorguda. Malum prosedürü biliyorsun amirim.
Tamam bulunsun, sıkıntı yok.
Gel bakalım ne biliyorsun ne bilmiyorsun şimdi anlayacağız.
Arzu'yu alın.
Ne işiniz vardı o evde?
Polisten kaçınca saklanacak bir yere ihtiyacım oldu. O kovalamacada kimsenin aklına gelmez diye doktor geldi aklıma. Gidip onun bodrumuna girdim.
Doktor. Sizi saklamadı yani.
Saklamadı. Onun haberi yok hiçbir şeyden. Ben gizlice girdim. O evden çıktığında da çıkacaktım zaten evden.
Nasıl girdin eve peki?
Bahçeden. Kapının kilidini de adamım açtı. Ayıptır söylemesi, açamayacağı kilit yok.
Zevzeklik etme. Düzgün cevap ver.
Evet, doktor bey. Arzu Kender'i tanıyorsunuz sanırım.
Evet. Kızımı uzun yıllar alıkoyan kadındır kendisi.
Yakın geçmişte bir gönül ilişkiniz de oldu sanırım. Magazin sitelerine düşmüştü.
Aklım başımda değildi o zamanlar. Hata ettim. Geçmişte kaldı.
Hastaneden kaçtıktan sonra siz mi sakladınız evinizde?
Ne münasebet. Benim de yeni haberim oldu. Gizlice girmiştir.
Hastanede de ziyaret ediyormuşsunuz.
Görev icabı efendim, görev icabı. Bir hekim olarak takibini yaptım.
Belki de evinize geldi, siz de kıramadınız. Olamaz mı?
Çocuklarımın kaldığı eve almam onu ben.
Gizlice mi girdi içeri?
Herhalde ben buyur etmediğime göre.
Kapıyı nasıl açtı peki? Hiç zorlama falan yok kapıda.
Hiçbir fikrim yok.
Ben doktor beyi çok eski tanırım. Evet, Arzu Hanım'la bir dönem bir durumları oldu. Ama sonradan doktor bey ilişkisini tamamen kesti. Öyle değil mi doktor?
Evet evet. O zehirli ilişkiyi kesip attım hayatımdan.
Peki madem. Sizi buraya kadar boşuna yorduk. Kusura bakmayın. Çıkabilirsiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.